Bir günlüğüne baba olma videosu çekiyoruz. Öncelikle hastaneye gidip buna emzik almalıyız. Hastanede görüşürüz.
Agı, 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 agı.
Arkadaş... Uy. Uy, yerim ben seni, yerim yerim.
Agı, agı, agı.
Arka... Arkadaşlar, şimdi hastaneye vardık. Benim çocuğum kız olduğu için pembe pembe takıyorum. Ee, daha doğrusu bu bizim tanıdığımızın bir çocuğu. Ama çok şirin değil mi ya? Bir günlüğüne ona ben bakacağım. Ne oldu ya? Neden ağlıyor bu? Ağlama. Ağlama. Ay, sus sus. Burada hastalar var. Sus sana sus. Sus diyorum. Sus diyorum sus sus. Sus sus. Anneni de anneni de anneni de anneni. Oh. Çok şükür sustu. Emzini taktık da sustu çok şükür. Bu arada arkadaşlar bu bebeğin, bu bebeğin adı Elin.
Eli eli.
Eli işte. Pardon yanlış söyledim. Arkadaşlar şuradan bebe bebeğe ihtiyacı olursa diye biberon alayım. Merhaba, biberon var mı?
Efendim, biberonlarımız bebek bölümünde görmediniz mi?
Ha pardon. Biberonlar hah buradaymış. Biberon, biberon. Biberonu nasıl elime alacağım? Ha. Tamamdır. Biberonu dandini dandini dastana. Evet, bebek uyudu. Hmm, karnı acıkmış görünüyor. Emzini çıkartalım. İçi, içirtelim.
Doymuş galiba karnı.
Aga.
Tamam, şimdi emziğini geri takalım.
Aga.
Bu arada sanırım tamam demek. Ben şimdi eve gideyim, evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, eve vardık. Çok şükür ki eve vardık. Ya bizim bu bebek, bu bebek bir daha bir yemek istedi, şey yaptı, altına kaçırdı. İşte o yüzden birazcık video uzadı. Neyse. Şimdi şimdi uyku vakti. Şimdi yatağa yat, yatağa koyalım. Kucağımıza alalım. Evet, dandini dandini dastana. Kobostancı. Aa, dakika bir gol bir uyudu lan. Şimdi beşiğe koyalım. Bebek arabasına koyalım. Çok güzel uyudu ha. Bari ben de şuradan... Ay çok güzel uyudu. Aa, akşam olmuş. Akşam olmuş, hiç fark etmedim. Bari ben de şu gözlüğümü alayım da. Gerçi başkasının gözlüğünü kullanıyorum. Uy- uyuma vakti geldi.
Nga, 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 nga.
Ya ne var yine ya? Aa, saat olmuş. Bebeği saatine götürmem lazım. Sahibine götürmem lazım. Arkadaşlar, bebeği, bebeği sahip, sahibinin yanında götürüp gö- Arkadaşlar, madem bu video bebekle, bebekle kapanışı yapalım. Ha bu arada size bir şey söylemeyi unuttum. Bu bebek galiba beni çok sevdi. Çünkü yanında olmadığım, e, sahibi söyledi. Yanında olmadığım zaman sürekli sürekli ağlıyormuş. Neyse artık kapanışı yapalım. Mecbur galiba bu bebekler artık videolarda olacak. Hadi görüşürüz. Bye bye.